Öncelikle, öncelikle mübarek, mübarek bayramda, Ramazan bayramında beraber olmak benim için çok önemli, çok güzel, çok heyecan verici, çok onur verici. Burada bulunan bütün kardeşlerimi, hanımefendileri, beyefendileri ve en sevdiğim gençleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sözlerime başlamadan evvel gel gel birini tanıtacağım size. Şimdi Sayın, Sayın Erdoğan, Recep Bey dünkü yaptığı konuşmada dedi ki, Sayın Kılıçdaroğlu teröristlerden talimat alıyor. Ben talimat özürlü bir şahıs olduğum için bana talimat diyemedi. Teröristlerle el ele dedi. Yok yok yapmayın, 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 yapmayın. Biz onlar gibi olmayacağız. Peki muhterem, şimdi Kırıkkale'ye geliyorsun, diyorsun ki bunlar P K K'lı. Diyarbakır'a gidiyorsun Meral Akşener için diyorsun ki faili meçhulcü. Arkadaş karar ver ya. Ben neyim? Ben neyim? Şimdi dolayısıyla ama ama bu el sıkışmak çok ilginç bir şey. El sıkışmak, el ele tutuşmak. Bir, bebek katiliyle el ele tutuşan sensin Recep Bey. Onun kardeşine bizim Mehmet dedin, bizim Mehmet dedin. Akraba mısınız muhterem? Bizim Mehmet diyorsun kardeşine. İki, Osman Öcalan'ı Kandil'den getirip T R T'ye çıkardın, T R T'ye çıkardın Recep Bey. Sen bunlarla akraba mısın? Bir elinde bir elini tutan P K K. Bir elini tutan, yok yanlış yaptım. Bu el P K K'da, bu el Hizbullah'ta muhterem. Onun için açtırma, yapmayın, yapmayın, yapmayın. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Biz burada, biz burada insanımızı şucu bucu diye ayırmayı reddettiğimiz için bugün beraberiz. Şimdi size kimi tanıştıracağım. Profesör Doktor Bilge Yılmaz inşallah ekonomimizi yönetecek. Ama enteresan bir şey. Onun için çıkarmadım.
İki öğretmenin oğlu. Yani hayatı boyunca sizin olması gereken imkanlarınızın, yani sınavların dürüst olarak yapıldığı ve kazandığınız sınavlarla okumuş. otuz yıldır Amerika'da dünyanın bir numaralı üniversitesinde finans dersi veriyor. Ama ne yapmış biliyor musunuz? Ya vatandaşlık almamış, vatandaşlık. Bu arkadaşımız hala Türk vatandaşı. Amerikan vatandaşı olmamış. Amerikan vatandaşı olmamış. Iğdır'dan yola çıkmış bir ailenin oğlu. Ya ve aynı şimdi bana bakıyor oradan gencecik kızlarım ve oğullarım. Hiçbir sınavda haksızlığa uğramadığı bir dönemden geliyor. Ama siz her sınavda haksızlığa uğruyorsunuz. Her sınavda haksızlığa uğruyorsunuz. Ey ey değerli hemşerilerim. Bu şehir, bu şehir bir emekli şehri. Geçinebiliyor musunuz? Geçinemezsiniz. Bakın üç yıldır esnaf geziyorum. Üç yıldır bu dükkanların içine girdim ve o dükkanların içinde hiçbir zaman kendi partimi övmedim, başka partileri yermedim. Sadece dinledim, dertleri dinledim. O dertleri dinledikten sonra bu arkadaşımın başında bulunduğu ekipler çözümler üretti. O çözümleri iktidarla paylaştık, yapın bunları dedik. Bunlar miri maldır, yeter ki milletimiz faydalansın dedik. Bir kısmını yaptılar, Allah var, bir kısmını ellemediler. Ama o, o esnaf gezmenin, o esnaf dükkanlarında müşteri olarak giren bir genç kızın ağlaması, bir çocuğuna süt alamadığı için bir genç kadının, genç bir kızın, evli genç bir kızın ağlaması, peynir alamadığı için çocuğuna sabah sandviç hazırlamadan okula gönderen bir annenin gözyaşları, oğlu seksen iki puan alıp K P S S'de atanamamış ve mülakatta elenmiş bir annenin feryadı, bir babanın feryadı. doksan iki puan alıp atanamamış çocuklar gördüm. Atanamamış öğretmenler gördüm. Ama AK Parti'de ayısı dayısı olanların tamamı elli iki puanla, altmış dört puanla atanmışlar. İşte buna haram olsun, zıkkım olsun. Buna haram olsun, zıkkım olsun. Sonra o dönemde gezerken gördük ki biz Beş çeşit emekli maaşı var. bin beş yüz lira emekli maaşı var. bin dokuz yüz lira emekli maaşı var. Çeşit türlü emekli maaşları var. Bağkur ve S S K'nın. Geldim bu arkadaşımıza, dedim ki bunu nasıl çözeriz? Verdiği öneri şu oldu kaynağıyla beraber. Sayın Genel Başkanım dedi. Emeklilerin en düşük maaşının asgari ücret kadar olması gerekiyor. Asgari ücretin de hesabı yapıldığında içinden vergi alınmaması gerekiyor. Şimdi biz bunları söyleye söyleye en azından emekli maaşlarını yetmez, asgari ücret kadar olmalıdır ama yedi bin beş yüz liraya çıkarttılar. Ama bu arada altı bin beş yüz lira maaş alan şimdi bu ay yatıracakmış. Şimdi bu ay yatacakmış. Ben başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Bu arada, o arada yani beş bin beş yüz liraya çıkarılmış emekli maaşının karşısında altı bin beş yüz yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alanların da bu arada yedi bin beş yüz liraya getirildiği andan itibaren, daha henüz yatmadı, getirildiği andan itibaren onların hakları gitti. Şimdi dedim ki Bilge Hoca buna çalış. Yani dört bin beş yüz lira, beş bin beş yüz lira emekli maaşı alındığı anda altı bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alanın maaşına hiçbir şey konmadı. Bütün emekli maaşları yedi bin beş yüz lira oldu. Bunu niye anlatıyorum? Bunu da biz çözeceğiz inşallah yirmi bir gün sonra. Bu şehirde, bu şehirde yüzde yirmi beş işsiz genç var. Onu da biz çözeceğiz. Makine kimya endüstrisini aldılar elinizden, kit olmaktan çıkardılar. İnsanlar, insanlar işten çıkarıldı, yerine yenisi alınmadı. Onu da biz yeniden ihya edeceğiz ve bu şehirde işsiz genç kalmayacak inşallah. Mesela bir başka şey var. Ben sağ olasınız. Sağ olasınız. Sağ olasın. Ama bak şimdi. Bakın bakın. Şimdi şöyle oluyor. Recep Bey bunlardan çok üzülüyor. Siniri bozuluyor. Ondan sonra beni tehdit ediyor. İş artık kurşuna kadar gitti. Ama <laughs> sen bir harikasın be. Harikasın. Zaten bu mizah götürecek abileri. Ya şimdi Asenalar hiç korkmaz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. yüz bin öğretmeni on beş Mayıs'tan bir ay sonrası içinde tamamını tayin edeceğiz. yüz bin öğretmenimiz öğrencilerine kavuşacak. Bütün köy okullarını yeniden açacağız. Dolayısıyla o okullarda öğretmenler olacak. O taşımalı maşmalı eğitim köylerin bütün her şeyini ortadan kaldırdı. Mecburen şehire taşındı bütün gençler. Dolayısıyla köy okullarıyla beraber hem öğretmen gelecek, hem cami canlanacak, hem de tarımda veterinerinden ziraat mühendisine kadar. Şimdi versem eline şeyi, mikrofonu neler anlatacak size ama benim kardeşim, çok da sizi ayakta tutmak istemiyorum. İşte vatandaşlık almamış, Amerikan vatandaşı olmamış. Bazılarının çoluğu çocuğu gidip Amerika'da doğum yapıyor ya. Ya bu adam almamış. Almamış. Hakikaten Sayın Recep Bey, yerli ve milli mi arıyorsun? Aha da burada. Şimdi bir başka şey daha var. Biraz evvel Mansur Bey konuştu. Mansur Bey ve Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz ki etkili yetkili icracı birer başkan yardımcısı, Cumhurbaşkanı yardımcısı. Herhalde ben de asayişten sorumlu. Yok yok, asayiş derken çıkıntılık yapanlara karşı asayiş diyorum. Sizi üzmeye kalkanlara karşı asayiş diyorum. Gençlerin sinirini bozanlara karşı asayiş diyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla sağ olasınız. Sağ olasınız. Şimdi ama ben bedavadan istemem, o istiyorum. Oylarınıza talibim. Helal oylarınıza talibim. Şöyle yapalım mı? Bir oyunuz Kemal'e, bir oyunuz Meral'e. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ay Allah razı olsun. Ay Allah razı olsun.
Şimdi oraya geleceğim. Şimdi dedi ya burada tam böyle hilal bıyıklı bir kardeşim dedi ki bozkurtlar tehdit edilemez. Doğrudur. Bugüne kadar tehdit edebilen baba yiğit olmadı. Ama eğer Sinan Ateş'in, sırf o nedenle bulacağım. Eğer Sinan Ateş'in katillerini, azmettiricilerini bulmazsam namussuzum. Hesap sormazsam namussuzum. Çünkü, çünkü, çünkü bak dinleyin ikiniz beni. Beni dinleyin ikiniz. Çünkü hilal bıyıklı dinle beni, dinle beni. Çünkü yol olur yol. Her önüne gelen senin bıyığını yolar. Eğer buna müsaade edersem namerdim. Onun için hep birlikte Sinan'ın katillerini, yani hukukun, adaletin nasıl işlediğini göreceksiniz. Çünkü evi basılıp, evi basılıp, bakın önce öyle başladı. Önce evim basıldı, hepsi beraat etti. Önce namusuma, şerefime hakaret edildi, iftira atıldı. Yok, yapmayın. Bedelini ağır ödetiyorum herkese, merak etmeyin. Ama ve lakin beraat ettiler. Bakın nasıl gitti. Sonra basın danışmanım saldırıya uğradı, beraat ettiler. Selçuk Özdağ ölümden döndü, beraat ettiler. İstanbul İl Başkanımız saldırıya uğradı, yumruklandı, beraat ettiler. Partimiz kurşunlandı, eminim beraat edecekler. Onun için Sinan katledildi. Onun için Sinan katledildi. Eğer buna müsaade edersek biz sokakta gezemezsiniz. Benim abim yerinde döner. Benim abimin ahı beni tutar. Benim abimin ahı, ahı beni tutar. Nihat Gürer'in ahı beni tutar. Onun için şart olsun, and olsun, yemin olsun, onların hesabını soracağım ben. Evet, el ele, el ele verip bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e birlikte tarih yazacağız. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Bilge'yi de size emanet ediyorum. Evet.
İçinizden binlerce bilge çıkacak. İçinizden binlerce bilge çıkacak. İçinizden binlerce gençler bilge çıkacak, bilge çıkacak inşallah. Saygılar sunuyorum.